T R yedi yirmi dört'ten Ahmet Karabay'ın yazısı. A B D en güçlü olduğu bilinen yerden vuruldu. Bugünkü Çin'i Amerikan kapitalizminin açgözlülüğü doğurdu. A B D'li firmalar bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren Çin'in ucuz iş gücünü kullanarak zenginliklerine zenginlik kattı. iki binli yıllara yaklaşılırken Çin artık sadece A B D'nin değil Avrupa'nın da üretim merkezine dönüştü. Bugünse Uzak Doğu devinin dünyanın en büyük gücü titrini ne zaman alacağını konuşuyoruz. Yapay zeka alanında gelinen noktada A B D'nin papucunun dama atılacağı tarih merakla bekleniyor. Son birkaç yıldan bu yana yapay zekanın geldiği noktayı konuşuyoruz. Hayatımızda neleri nasıl değiştireceği üzerinde duruluyor. İşin uzmanlarının koro halinde söyledikleri tek bir şey var. Matbaanın dünyayı değiştirmesi nasılsa, internetin ortaya çıkmasından bu yana neler değiştiyse yapay zeka da bundan sonrasını aynı şekilde değiştirecek. Yapay zeka birden ortaya çıkmadı, koşar adım geldi ve hayatımızı kökten değiştirmeye başladı. Hayatımıza kattıkları katacaklarının yanında olimpik havuzdan alınan bir avuç su bile değil deniliyor. Düne kadar yapay zekayı neredeyse A B D tekeline almış gibiydi. Bu alanda yatırım yapan şirketler hızla dünya devine dönüştü. Nvidia, Amerikan borsasına trilyon dolarlık şirket kavramını oturttu ve kısa sürede Microsoft ve Apple'ı geçerek zirveye oturdu. Mayıs iki bin yirmi üç bir trilyon dolar, Şubat iki bin yirmi dört iki trilyon dolar, Haziran iki bin yirmi dört üç trilyon dolar, on sekiz Haziran iki bin yirmi dörtte ise dünyanın en değerli halka açık şirketi haline geldi. OpenAI açısından her şey tam yolunda giderken Çin'den bir hafta önce bir haber geldi. Çin, OpenAI'ın altı yüz milyon dolar para harcayarak geliştirdiği sıfır bire denk gelen bir altyapıyı altı milyon dolarlık bir yatırımla oluşturduğunu duyurdu. DeepSeek R bir sadece ucuz kurulumla kalmıyor, ayrıca işletmesi de daha ucuz. OpenAI milyon token başına yüz dolar artı ücret alıyor. DeepSeek aynı kullanım için dört dolardan daha az maliyete sahip. Üstelik Çin versiyonu açık kaynak kodlu, isteyen kullanımı özelleştirebilir. ChatGPT'nin eğitim verilerini işlemek için on bin Nvidia G P U'ya ihtiyaç duyduğu düşünülüyor. DeepSeek mühendisleri sadece iki bin G P U ile benzer sonuçlara ulaştıklarını söylüyor. Bütün bu özelliklere sahip olunca A B D'de App Store'da bir numara koltuğuna oturdu. Bir haftada zirve yaşanınca Silikon Vadisi müthiş telaşa kapıldı. New York borsası açılıştan itibaren hızla değer kaybetmeye başladı. Borsa ekranı birkaç saat içinde kıpkırmızı bir hal aldı.
Bu tablo A B D için alışık olunan bir durum değil. Piyasa değeri üç trilyon dolar olan Nvidia bu yazının yazıldığı saatlerde beş yüz milyar dolar kayıptaydı. Bir başka ifadeyle piyasa değerinin bir bölü altısını yarım günde kaybetti. A B D borsasının günlük kaybı bir trilyon doları buldu. A B D borsalarının kaybı dönüp Borsa İstanbul'u da vuracak. Borsa İstanbul'un toplam değeri yüz elli milyar dolardan daha az, yani sadece Nvidia'nın günlük kaybının bir bölü üçü kadar. Silikon Vadisi için yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş tarihi, tarihinin en kara günü oldu. DeepSeek uzun zamandan bu yana konuşulan paradigma değişimini ortaya çıkardı ve bunun yıkıcı etkisinin görülmesine ortam hazırladı. Silikon Vadisi'ne yenilgiyi tattırmış oldu. Pekin yönetimi A B D'yi yenmekle kalmadı. Aynı zamanda teknolojik olarak da aşağılamış oldu. A B D uzay yarışına giriştiği Rusya'nın bin dokuz yüz elli yedide Sputnik adlı uyduyu uzaya göndermesiyle büyük bir eziklik yaşadı. Bu yenilgiyi açıkça kabul eden A B D bu utançtan kurtulmak için uzay çalışmalarına hız verdi. İlerleyen yıllarda Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni çok gerilerde bıraktı. DeepSeek'in kurucusu bin dokuz yüz seksen beş doğumlu Liang Wenfeng, matematik ve istatistiksel modellere dayanarak işlemleri otomatize eden, gerektiğinde yeni araçlar ve modeller üretebilen bir nevi finansal mühendis. Üç Çinli mühendis iki bin on beş yılında bir fon kuruyorlar ve algoritmik hesaplarla hisse senedi alıp satıyorlar. Sonra büyüyorlar, Hong Kong borsasına açılıyorlar. iki bin on dokuzda A I algoritmalarıyla stock trading yapan High-Flyer A I'yı hayata geçiriyorlar. iki bin yirmide Fireflyer biri yayına alıyorlar. Bu A I ve Deep Learning amaçlı bir tür süper bilgisayar. iki bin yirmi birde bunun bir üst sürümü olan Fireflyer iki geliyor. DeepSeek'in geldiği aşama A B D'yi çok tedirgin eden bir görünüme sahip. Batı borsaları başta olmak üzere bütün borsalar etkilenecek. Darbenin artçıları herkesi fena etkileyecek. Oyunun kuralları yeni baştan yazılacak. A B D'ye bin dokuz yüz elli yedide darbeyi Sovyet Rusya vurmuştu. Bugünse Çin Halk Cumhuriyeti indirdi. Ancak Çin darbesi Sputnik krizinden çok farklı seyredecek. A B D DeepSeek R bir karşısında kendini çok çaresiz hissediyor. OpenAI üst düzey yöneticisi Stephen Heidl'ın paylaşımı bunu açık bir şekilde gösterdi. DeepSeek'i kastederek sırf bedava diye verilerinizi Çin Komünist Partisi'ne vermeyin diyor. A B D Çin karşısında çaresiz görünüyor. Sosyal medyayı Çin'e kaptırdı. TikTok, elektrikli arabaları Çin'e teslim oldu. B Y D, yapay zekayı Çin'e kaptırmak üzere DeepSeek. Buna karşılık A B D'de artık öldü gözüyle bakılanlar var. Grok iki öldü, Gemini Pro öldü, G P T kırk öldü, Sonnet üç buçuk öldü, Llama üç virgül bir öldü. A B D piyasalarında yaşanan şok, DeepSeek'in ortaya çıkması ve OpenAI'yi geçmesi değil. A B D'nin paniği liderliği kaybetme endişesinin gerçekleşmiş olmasından kaynaklanıyor.
Dünya bunları tartışıyor. Türkiye'de ise bir kişinin liderliği sarsılmasın diye ülkenin bütün birikimleri yok ediliyor. Sanayi devrimini ıskaladık. Bedelini yüzyıllardır ödüyoruz. Hadi sanayi çağını ıskalamayı sermaye birikimimiz yoktu gibi bir avuntuyla kendimizi kandırarak açıklamaya çalıştık. Bilgi çağının sermayeye ihtiyacı olmadığını DeepSeek ortaya koydu. Silikon Vadisi'nde altmış beş milyar dolara yapılan iş sadece altı milyon dolarla hayata geçirildi. Boş verin, biz alışveriş merkezi ve cami yaptırmaya devam edelim.